Borsada günlük hareketlerle yolumuza devam ediyoruz. Bugün yirmi yedi Haziran Cuma günü yüzde bir nokta on ikilik bir yükseliş vardı. dokuz bin dört yüz dört nokta seksen dokuz puandan günü ve haftayı tamamladık. Bank of America çok ciddi alım yaptı bugün yirmi yedi Haziran Cuma günü iki nokta yirmi yedi milyar lira gibi çok ciddi bir net alım vardı. Gelin birlikte bakalım. Ee, yine birinci sırada Aselsan var, en çok alınan hisseler. Ee, yine yüklü bir alım var. dokuz yüz seksen beş milyon beş yüz doksan bin beş yüz yetmiş dört liralık net alım var. Aselsan hissesinde Bank of America müşterileri tarafından yirmi yedi Haziran Cuma günü yapılan işlemlerde Yapı Kredi Bankası'nda altı yüz altı milyon altı yüz otuz bin yüz seksen iki liralık net alım var. Tüpraş'ta iki yüz yetmiş milyon beş yüz yetmiş altı bin beş yüz kırk dört liralık net alım var. Garanti Bankası'nda iki yüz bir milyon sekiz yüz altmış beş bin yüz elli liralık net alım var. Koç Holding'de iki yüz bir milyon sekiz yüz on dokuz bin beş yüz altmış altı liralık net alım var. Türk Hava Yolları'nda yüz otuz bir milyon dokuz yüz yirmi üç bin yedi yüz yirmi bir liralık net alım var. Ereğli Demirçelik'te yüz on sekiz milyon iki yüz on altı bin yedi yüz otuz iki liralık net alım var. Pegasus'ta yüz on beş milyon altı yüz otuz üç bin beş yüz seksen üç liralık net alım var. İşçi'de ise yüz on beş milyon altı yüz on beş bin dört yüz üç liralık net alım var. BİM, e, Bank of America müşterilerinin tercih ettiği hisselerden genelde listede oluyor. yüz on üç milyon yedi yüz seksen altı bin altı yüz on liralık net alım var. yirmi yedi Haziran Cuma günü yapılan Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde en çok alınan hisseler.